Peyami Gürel, 1959 İstanbul doğumlu sanatçı. Resim, hat ve ebru sanatı çalışmalarıyla tanınmaktadır. 1988 yılında İstanbul Sanat Evi Atölye ve Galerisini kurmuş, eğitim programları, sergiler, proje organizasyonları yapmış, medya ve tasarım alanında ürünler vermiştir. Nitelikli sergiler açmış, ulusal ve uluslararası etkinliklere katılmıştır. Eserleri birçok saygın koleksiyona girmiştir. Birçok kurumun sanat danışmanlığını yapmıştır. Çalışmalarına İstanbul Sanat Evi'nde devam etmektedir. Ne haber?
Efendim, ne haber? Nasılım? Aslında haber iki türlü. Bir bendeki, yani bende olanlardan haber verme, bir de bana uğrayanlardan haber verme. Bende olanlardan haber verme derseniz aslında biraz biraz mola var, biraz dinlenme var. Daha doğrusu biraz yorgunluk atma var. Şu sıralar böyle biraz dinlenmedeyim. Bu dinlenme aynı zamanda yeni bir şeylerin hazırlığını da getiriyor. Aşk var. O her zaman vardı da dinlenmeyle birlikte bir başka türlü var. Daha daha böyle kavurucu, daha hissettirici, daha doyurucu, daha elle tutulur hale gelici, daha sevilesi, daha bağlanılası ama o oranda da kaçılası. Şu andaki hal bu hal. Halim iyi, memnunum.
Gündeminizde neler var?
Hem şu ana kadar yaptığım, yani varoluş, insan ki benim temel meselelerim hep bunlar. Bunların ekseni etrafında aslında biraz da bunların yeniden ortaya çıkış sürecine ilişkin, tekrardan zuhura gelme sürecine ilişkin ipuçlarını, nesneleri, figürleri, matematiği yavaş yavaş işleme zamanı sanıyorum geldi.
Sanıyorum şimdi bu dönemde o sembollerin arka planlarıyla birlikte onlardan bağımsızlaşmadan yavaş yavaş kendilerini anlatması, kendi şiirlerini söylemesi, kendi şarkılarını söylemesi. Resim de aslında yavaş yavaş en azından benim için tat meselesi. Tat size zihninizdeki bir takım kavramlar ve sembolleri harekete geçiriyorsa, onları birbirine bağlattırabiliyorsa zaten keyif verici ve zevkli bir iş. Benimkilerde öyle bir. Onun için ben şiir ve müzik gözüyle bakarım resme de. Şimdi ben değil. Yani ben biraz hep kenarda duruyordum da eserler çıkarken. Şimdi iyice kendimi biraz kenara çekiyorum. Artık oradakiler kendi şarkılarını, kendi şiirlerini, kendi sözlerini söylemeye başlayacaklar. Ben de ona aracılık edeceğim. Yani en başta aslında sorduğunuz ne haber sözü tablolarla onlar haber verecek. Ben aracılık edeceğim arada.
Tavsiyeniz nedir?
Okuma, yani gençlere söylüyorum öncelikle. Dünya edebiyatı, yani dünya klasikleri bir kere full bitecek. Yani hiç şakası yok. Şu ana kadarki nitelikli filmlerin hepsini izleyecek. Hele hele sanatı meraklıysa bu gençlerin içinde. Yani duyu organlarını, algılarını mümkün olduğu kadar fazla bir şeylerle biriktirecek. Yüzeysel olmasından kaçınabilmesi için kadim, klasik ve güçlü olanları tam olarak hatmetmesi, onları hakikaten içselleştirebilmesi lazım.